Şam'da yaşayan Kör Mustafa adında bir adam varmış. Bu adam eskiden çok zengin bir tüccarmış ve gözleri de çok iyi görüyormuş. Bir gün Emirül Mümin adama nasıl bu hale geldiğini sormuş. Adam da anlatmaya başlamış. Efendim, ben Şam'da doğdum. Birkaç gün arayla ölen annemle babamdan bana neredeyse hiç mal mülk kalmadı. Her ne kadar yaşım çok ileri olmasa da bana kalan mirası kısa zamanda lüzumsuz harcamalarla ve sefahatle har vurup harman savurmadım. Tam tersine büyük bir gayretle daha çok çalışarak onu büyüttüm. Sonunda tek başıma 80 deveye sahip olacak kadar zenginleştim. Develerimi kervanlara kiralıyor ve siz sultanımızın uçsuz bucaksız topraklarındaki çeşitli yörelere yapılan ve benim de eşlik ettiğim her yolculuktan büyük kazançlar elde ediyordum. Daha da zengin olmak arzusuyla yanıp tutuşarak, böyle mutlu mesut yaşadığım günlerde bir gün, Hint eline gidecek bir gemiye yüklenecek malları indirdikten sonra, yüksüz develerimle Basra'dan dönüyordum. Bütün yerleşim yerlerinden çok uzak ve otların hayli gür olduğu bir yerde, hayvanlarımı otlatmak için durdum. Basra'ya yaya gitmekte olan bir derviş yaklaştı ve dinlenmek için yanıma oturdu. Nereden gelip nereye gittiğini sordum. O da bana aynı soruyu sordu ve her ikimiz de merakımızı giderdikten sonra azıklarımızı çıkarıp ortaya koyduk ve birlikte yedik. Yemeğimizi yerken havadan sudan konuştuk. Derken derviş, bulunduğumuz yerden çok uzak olmayan bir yerde, 80 devenin taşıyabileceği kadar altın ve mücevher yükledikten sonra bile, sanki içinden hiçbir şey alınmamış gibi görünen büyük bir hazinenin bulunduğunu söyledi. Bu güzel haber beni şaşkınlığa boğdu ve bir o kadar da sevindirdi. Duyduğum sevinç o kadar büyüktü ki yerimde duramıyordum ve dervişin beni kandırabileceğine ihtimal bile vermiyordum. Dervişin boynuna atıldım ve iyi kalpli derviş, görüyorum ki dünya malını umursadığın yok. Bu hazinenin yerini bilmek ne işe yarayacak? Yalnızsın, çok fazla şey götüremezsin. Hazinenin yerini bana göster, 80 devemi yükleyeyim ve bana yaptığın iyiliğe karşılık develerimden birini sana hediye edeyim dedim. Çok az şey teklif ettiğim doğru ama dervişin bana sırrını açtığı andan beri beni pençeleri arasına alan aşırı cimcik nedeniyle bu bile gözüme fazla görünüyordu. Ve bana kalacak 79 deve yükünü ise kendimi mahrum bıraktığım bir deve yükünün yanında çok önemsiz görüyordum. Zenginlik hırsının beni ele geçirdiğini gören derviş hiç sinirlenmedi. Kardeşim dedi, sakin bir tavırla. Biraz düşünürsen sen de anlarsın ki, bana yaptığın teklif benden istediğin iyilikle orantılı değil. Sana bu hazineden söz etmeyebilir, sırrımı kendime saklayabilirdim. Ama söyleyeceklerim iyi niyetim konusunda seni ikna edecektir. Dahası seni ve kendimi servet sahibi yapmakla her zaman beni hatırlamana neden olacağım. Sana daha dürüst ve adil bir teklifte bulunacağım. Kabul edip etmemek sana kalmış. Derviş, 80 deven olduğunu söylüyorsun diye devam etti. Seni hazinenin olduğu yere götürmeye hazırım.
İkimiz develere taşıyabilecekleri kadar altın ve mücevher yükleriz. Ancak develeri yüklediğimizde yarısını yüküyle birlikte bana bırakacaksın. Diğer yarısı sende kalacak ve ondan sonra ayrılıp her birimiz kendi yolumuza gideceğiz. Sen kendi yoluna, ben kendi yoluma. Bu tamamen hakkaniyetli bir paylaşma olacak ve bana bağışlamak lütfunda bulunacağın 40 deve sayesinde binlerce deve satın alabileceksin. Dervişin bana yaptığı teklifin çok hakkaniyetli olduğunu inkar edemezdim. Bu sayede kazanacağım bütün zenginliğe rağmen develerin yarısından vazgeçmeyi büyük bir kayıp olarak görüyordum. Özellikle de dervişin en az benim kadar zengin olacağını düşününce. Kısacası dervişin henüz görmediğim karşılıksız iyiliğini daha şimdiden nankörlükle ödüyordum. Ama kararsızlık göstermek yersizdi. Teklifi kabul etmem gerekiyordu. Yoksa ayağıma gelen bu kadar büyük bir serveti sırf kendi hatam yüzünden teptiğim için ömür boyu pişmanlık duyacaktım. Hemen develeri topladım ve birlikte yola koyulduk. Bir müddet yürüdükten sonra yeterince geniş ama girişi çok dar, küçük bir koyağa geldik. Develerim ancak tek sıra halinde geçebiliyordu. Ama geçit giderek genişlediğinden develeri bir arada tutmakla bir sıkıntı yaşamadık. Bir yarım çemberle sonlanarak bu koyağı oluşturan iki dağ, öyle yüksek, öyle sarp, öyle aşılmazdı ki, hiçbir ölümlünün bizi fark edeceğinden korkmaya gerek yoktu. Bu iki dağın arasına vardığımızda daha öteye gitmeliyim dedi derviş bana. Develerini durdur ve onları şu gördüğün yere yatır ki yüklemekte zorluk çekmeyelim. Bunu yaptığında hazinenin girişini açacağım. Dervişin dediğini yaptım ve hemen yanına gittim. Baktım elinde bir çakmak taşı, ateş yakmak için kuru dal topluyor. Ateşi yaktığında üzerine bir koku serpti ve anlamını çıkaramadığım bir takım sözler söyledi. Bu sözleri söyler söylemez havaya büyük bir duman yükseldi. Bu dumanı araladı ve o anda iki dağın birleştiği yerdeki dimdik gökyüzüne yükselen ve üzerinde herhangi bir açıklık görünmeyen kayada iki kocaman kapı kanadı belirdi. Aynı kayadan hayranlık verici bir sanatla yapılmış bir kapı. Bu kapı kayalara oyulmuş, büyük bir girintinin içine inşa edilmiş, muhteşem bir sarayı serdi gözlerimizin önüne. Bu sarayı insanlar değil ancak cinler inşa etmiş olabilirdi. Zira bu kadar gözü pek, bu kadar şaşırtıcı bir girişimi insanlar akıllarından bile geçiremezlerdi. Ama Emirül Mümin bu gözlemi ancak her şey olup bittikten sonra yapıyorum. O sırada aklımdan bile geçmedi. Her tarafta gördüğüm zenginliği takdir edecek durumda bile değildim. Buraya yığılmış hazinenin büyüklüğünü tartmak için durup beklemeden avının üzerine atılan bir kartal gibi önümdeki ilk altın para yığınının üzerine atıldım. Ve bu işe uygun olacağını düşünerek yanımda getirdiğim torbalara doldurmaya başladım. Torbalar büyüktü. Onları seve seve ağzına kadar doldurdum.
Böldüğüm için mazur görün. İçeriklerimi beğenerek izleyen ve henüz abone olmayan arkadaşlarım, şu anda abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Ama develerimin kuvvetini de dikkate almak gerekiyordu. Derviş de aynı şeyi yapıyordu. Ama onun daha çok mücevher topladığını gördüm. Nedenini bana anlattığında ben de onun gibi yaptım. Ve altın paradan çok her türden mücevher topladım. Sonunda bütün torbaları doldurup develerin sırtına yükledik. Geriye hazinenin kapısını kapatıp gitmekten başka bir şey kalmamıştı. Yola çıkmadan önce derviş yeniden saraya girdi. Ve kuyumculuk işi, türlü türlü vazo ve değerli taş arasından yabancı bir ağaçtan yapılmış küçük bir vazo alıp koynuna soktuğunu gördüm. Daha sonra vazoda sadece bir tür merhem olduğunu gösterdi bana. Derviş hazinenin kapısını açmak için yaptığı törenin aynısını kapatmak için de yaptı. Ve bazı sözleri söyler söylemez kapı kapandı. Ve kaya gözümüze eskisi gibi tek parça göründü. O zaman yükleriyle ayağa kaldırdığımız develeri paylaştık. Ben kendime ayırdığım 40 devenin başına geçtim. Derviş de ona bıraktığım 40 devenin başına. Bu küçük koyağa girdiğimiz geçitten yine tek sıra halinde çıktık. Dervişin Basra'ya, benim Şam'a gitmek üzere birbirimizden ayrılacağımız büyük yola kadar birlikte yürüdük. Bana yaptığı bu büyük iyilik için ona teşekkür etmek, bu zenginliği vermek üzere bütün ölümlüler arasından beni tercih ettiğinden dolayı minnettarlığımı göstermek amacıyla en güçlü ifadelere başvuruyordum. Büyük bir neşe içinde birbirimize sarıldık. Karşılıklı söylediğimiz veda sözlerinden sonra her birimiz kendi tarafımıza yöneldik. Tuttuğum yolda yürümekte olan develerimin yanına gitmek için henüz birkaç adım atmıştım ki, nankörlük ve kıskançlık şeytanı yüreğime girdi. 40 deveme daha da çok üstündeki zenginliğe yanıyordum. Dervişin bütün bu zenginliklere ihtiyacı yok diyordum kendi kendime. Hazinelerin efendisi o, istediği kadar alır. Böylece nankörlüğün en koyusuna teslim oldum. Ve develeri üstündeki yükleriyle birlikte ele geçirmeye karar verdim. Verdiğim kararı yerine getirmek için önce develerimi durdurdum. Sonra soracağım bazı sorular olduğunu haykırarak dervişin peşinden koştum. Bu arada develerini durdurarak beni beklemesi için işaret yapıyordum. Derviş sesimi duyup durdu. Yanına vardığımda dervişim dedim. Daha senden yeni ayrılmıştım ki, daha önce düşünmediğim, belki senin de hiç düşünmediğin bir şey geldi aklıma. Sen dünya işlerinden elini eteğini çekmiş, Allah'a hizmet etmekten başka bir şey düşünmeden, sakin sade bir hayat sürmeye alışkın bir dervişsin. Bu kadar çok devenin idaresini üstlenmekle başına nasıl bir iş sardığını belki bilmiyorsun. Sözüme inanırsan sen ancak 30'unu idare edebilirsin. Bana kalırsa o da zor ya, neyse. Bana güvenebilirsin. Ben bu konuda çok tecrübeliyim. Sanırım haklısın dedi tartışacak bir şey görmeyen derviş. Bir itiraf etmeliyim ki diye devam etti. Bunu düşünmemiştim. Söylediğin şey şimdiden beni endişelendirmeye başladı.
Öyleyse canının istediği 10 tanesini seç götür. Allah yolunu açık etsin. Develerden 10'unu ayırdım. Gönlerini çevirip benimkilere katmak için yola koyuldum. Dervişin kendisini bu kadar kolay ikna etmeme izin vermiş olmasına inanamıyordum. Bu açgözlülüğümü daha da artırdı. Ve 10 deve daha elde etmenin pek de zahmetli olmayacağı hayaline kapıldım. Gerçekten de bana verdiği bu zengin armağan için ona teşekkür etmek yerine, dervişim dedim yine. Senin rahatına verdiğim değer yüzünden, senin gibi bu tür çalışmaya alışık olmayan biri için 30 deveyi idare etmenin ne kadar güç olacağını bir daha düşünmeni rica etmeden yanından ayrılmamaya karar verdim. Biraz önce bana yaptığın bağış gibi bir bağış daha yaparsan çok iyi edersin. Bunu kendi çıkarım için söylemediğimi, senin rahatından başka bir şey düşünmediğimi sanırım anlıyorsun. Kendini 10 deveden daha kurtar. Benim gibi biri 100 deveye de, bir deveye de baktığı kadar rahat bakar. Konuşmam istediğim etkiyi yarattı. Ve derviş ondan istediğim 10 deveden hiç direnmeden vazgeçti. Ona 20 deve kalmış, ben ise 60 devenin sahibi olmuştum ki yüklerinin değeri birçok hükümdarın servetinden büyüktü. Artık durumdan memnun olmam gerekiyordu. Ama emiri müminin, içtikçe susuzluğu artan bir hasta gibi, dervişte kalan 20 deveyi de ele geçirmek için yanıp tutuşuyordum. Kalan 20 devesinden 10 tanesini daha bana vermeye razı olması için yalvarmalarımı ve münasebetsizliğimi çıkardım. Gönül rahatlığıyla kabul etti. Ve kendisine sadece 10 deve kaldığında onu öptüm. Sıkı sıkı kucakladım ve develerin geri kalanını da bana vermek için yalvarıp yakardım. İsteğimi yerine getirmeye seve seve razı oldu. Onları hayırlı işlerde kullan kardeşim dedi ve ilave etti. Unutma ki zenginler onlara sadaka versinler de, öte dünyada bunun mükafatını misliyle görsünler diye, Allah'ın mahrumiyet içinde bıraktığı yoksulların yardımına koşmayacak olursak, Allah bu zenginlikleri bize verdiği gibi geri de alır. Körlüğüm o kadar büyüktü ki, bu kadar sağlıklı bir tavsiyeden yararlanacak durumda değildim. Yeniden 80 devenin sahibi olmak ve bunların beni dünyanın en varlıklı kişisi yapması gereken, paha biçilmez bir hazineyle yüklü olduğunu bilmekle yetinemiyordum. Aklıma dervişin alıp koynuna soktuğu küçük tahta vazo geldi. Ona borçlu olduğum bütün bu zenginliklerden daha değerli olmalıydı. Onu aldığı yer diyordum kendi kendime ve onu elinde tutmakla gösterdiği özen, onun gizemli bir şeylere sahip olduğunu gösteriyor. Ne pahasına olursa olsun onu ele geçirmeliydim. Onu kucaklayıp vedalaşmıştım.
Ha bu arada dedim, yeniden ona dönerek. Şu küçük merhem kutusunu ne yapmayı düşünüyorsun? Bana pek değerli bir şey gibi görünmedi, diye ilave ettim. Yanında götürmene değmez. Onu bana hediye etmeni rica ediyorum. Senin gibi dünya işlerinden el etek çekmiş bir dervişin merheme ne ihtiyacı olacak? İnşallah bu kutuyu bana vermeyi reddetmezdi. Ama öyle yapacak olursa kendimi tutamayacaktım. Ondan çok güçlüydüm ve kendimi tam olarak tatmin etmek için zor kullanarak kutuyu elinden almaya kararlıydım. Ona duyduğum minnettarlık ne kadar büyük olursa olsun, hazineden en ufak bir şey götürmesine izin veremezdim. Derviş reddetmek şöyle dursun. Kutuyu koynundan çıkardı ve gösterilebilecek en büyük nezaketle bana sundu. Al kardeşim, buyur. İstediğin buysa lafımı olur. Senin için yapabileceğim başka bir şey varsa söylemen yeter. Seni memnun etmeye hazırım. Kutuyu elime alınca kapağını açıp içindeki merheme bakarak, "Madem bu kadar iyi niyetlisin" dedim ve bana iyilik yapmaktan bıkmadın. Rica etsem bu merhemin ne işe yaradığını söyler misin? Kullanılmasının doğurduğu sonuçlar şaşırtıcı ve olağanüstüdür, dedi derviş. Eğer bu merhemi sol gözüne ve göz kapağına sürersen, toprağın bağrında gizli olan bütün hazineleri sana gösterir. Ama sağ gözüne sürersen seni kör eder. Bu kadar hayranlık verici bir tecrübeyi yaşamak istiyordum. Kutuyu dervişe uzatarak, al bu merhemden gözüme sür dedim. Sen bunu benden iyi biliyorsun. Bana bu kadar inanılmaz görünen şeyi denemek için sabırsızlanıyorum. Derviş hiç ikiletmedi. Sol gözümü kapattırıp merhemi sürdü. Bundan sonra gözümü açtım ve dervişin doğru söylediğini anladım. Gerçekten de ayrıntıların tam olarak vermemin mümkün olamayacağı, olağanüstü ve çok çeşitli zenginliklerle dolu çok sayıda hazine gördüm. Ama sağ gözümü elimle kapatmak zorunda olduğundan ve bu da beni yorduğundan dervişten bu gözüme de merhem sürmesini rica ettim. Bunu yapmaya hazırım, dedi derviş. Ama sağ gözüne sürersen hemen kör olacağın hususunda seni uyardığımı hatırlasana. Bu merhemin özelliği bu. Buna alışmalısın. Dervişin doğru söylemesi beni ikna etmek şöyle dursun. Tam tersine benden bazı gizemleri gizlediğini düşündürdü. Dervişim dedim gülümseyerek. Görüyorum ki beni inandırmaya çalışıyorsun. Bu merhemin birbirine bu kadar zıt iki etkisinin olması doğal değil. Yine de durum dediğim gibi diye karşılık verdi derviş. Allah'ın adını şahit göstererek. Sözüme inanmalısın. Zira hiçbir şekilde hakikati gizlemiyorum. Benimle dürüst bir insan olarak konuşan dervişin sözlerine inanmak istemiyordum. Dünyanın bütün hazinelerini doya doya seyretmek için duyduğum bastırılamaz arzu ve belki de onlara sahip olma ihtirası yüzünden onun uyarılarını dinlemeye yanaşmıyor, birazdan yaşayacağım felaketin göstereceği gibi gerçek bile olsa kendimi buna inandıramıyordum. Önyargıyla şöyle düşünüyordum.
Bu merhem sol gözüme sürüldüğünde bana dünyanın bütün hazinelerini gösterdiğine göre, sağ gözüme sürdüğümde belki de onları ayaklarımın önüne serme kuvvetine sahiptir. Bu düşünceyle merhemi sağ gözüme de sürmesi için dervişi sıkıştırmakta ayak diretiyordum. Ama sürekli olarak bunu yapmayı reddediyordu. Sana bu kadar büyük iyilikler yaptıktan sonra kardeşim diyordu. Bu büyük kötülüğü yapamam. Gözden olmanın ne büyük bir felaket olduğunu düşün ve beni bütün hayatım boyunca pişman olacağım bir şey yapmaya zorlama. Sonuna kadar inat ettim. Dervişim diyordum ona kararlılıkla. Bırak bana güçlük çıkarmayı. Şimdiye kadar senden istediğim her şeyi büyük bir cömertlikle bana verdin. Bu kadar önemsiz bir şey yüzünden senden hoşnutsuz mu ayrılmamı istiyorsun? Allah aşkına benden bu son iyiliği esirgeme. Her ne olursa olsun sana gücenmeyeceğim. Olacak olanlar tamamen benim hatam olacak. Derviş mümkün olan bütün direnci gösterdi. Ama onu zorlayacağımı gördüğünden, madem ki mutlaka yapmamı istiyorsun, seni hoşnut edeceğim dedi. Bu ölümcül merhemden biraz alıp yumduğum sağ gözüme sürdü. Ama heyhat! Gözlerimi açtığımda karşımda sadece gözlerimin karanlığı vardı. Artık kör kalacaktım. Ah bahtsız derviş diye haykırdım o anda. Bana söylediklerin ne kadar doğruymuş. Ölümcül merak diye ilave ettim. Doymak bilmez zenginlik arzusu. Beni hangi uğursuz uçurumların dibine fırlatıp atıyorsun? Şu anda o uçurumun dibine doğru çekildiğimi hissediyorum. Ama sen aziz kardeşim diye haykırdım yeniden dervişe, hitap ederek. Sen merhametli, iyiliksever bir insansın. Bildiğin onca olağanüstü gizem içinde bana gözlerimi geri verecek bir tanesi yok mu? Zavallı adam diye cevap verdi derviş bana. Bu felakete uğramaman için seni yeterince uyarmadım mı? Başına gelenleri fazlasıyla hak ettin. Kalbinin körlüğü seni gözlerinden etti. Seninle beraber olduğum kısa sürede gördüğün gibi birçok sırra vakıf olduğum doğru. Ama sana gözlerini geri verecek bir sır bilmiyorum. Varlığına inanıyorsan Allah'a dua et. Sana gözlerini ondan başkası veremez. Allah sana hak etmediğin zenginlikler bahşetmişti. Onları senden geri aldı. Benim ellerimle. Onları senin kadar kötü olmayan başka insanlara verecek. Derviş daha fazla söz söylemedi. Ve benim ona verecek bir cevabım yoktu. Beni yıkılmış, perme perişan ve ifade edemeyeceğim kadar büyük acılara gark olmuş vaziyette yalnız bıraktı. Develerimi toplayıp yanına katarak Basra'ya doğru yoluna devam etti. Beni bu zavallı durumda tek başıma bırakıp gitmemesi, hiç değilse bir kervana rastlayıncaya kadar yanında götürmesi için yalvardım.
Ama yalvarmalarımı ve çığlıklarıma karşı sağırdı. Böylece ertesi gün Basra'dan dönen bir kervana rastlamasaydım ve merhamet gösterip beni Şam'a götürmeselerdi, gözlerimden ve dünyada sahip olduğum her şeyden yoksun, üzüntüden ve açlıktan ölürdüm. Kuvvet ve kudret bakımından değilse bile, zenginlik ve ihtişam bakımından, prenslere eşit bir durumdan biçare, bir dilenci durumuna düşmüştüm. Sadaka istemekten başka bir çarem yoktu. Şimdiye kadar yaptığım da bundan ibaret. Ama Allah'a karşı işlediğim suçun kefaletini ödemek için sefaletimi acıyıp bana sadaka veren herkesi bana bir tokat atmaya zorluyorum. İşte benim kör olmamın hikayesi de budur. Ne demişler? Aza kanaat etmeyen çoğu da bulamazmış diye sözlerini bitirmiş. Her masal içimizdeki sessiz çocukla konuşur. Belki bu hikaye senin kalbinde de bir kapı araladı. Kendine iyi davran. Çünkü masalın en güzel kısmı sensin. Dolunayın sesi, ruhunla konuşan hikaye ve masallarla yeniden seninle olacak.